Kapalı arabaya binemiyorum ya.
Üstü kapalı araba olmuyor mu?
Yok, olmuyor.
<laughs> Selam verildi ha.
Selamlar verildi. Sol taraf Dubai, sağ taraf şey, sol taraf Abu Dhabi, sağ taraf. He Berk bak şimdi bak. Bak. Ben Abu Dhabi'deyim, sen Dubai'desin. <laughs> O kadar lansmana gittim. Birdir.
Herkese selamlar. Çıktık gidiyoruz. Yanımda Batu Kaktela yeni arabası Mustang ile beni aldı ofisten. Yeni lansmana gidiyoruz.
Ee, e, Valla ben daire oradan bir townhouse kendime kapatmayı düşünüyorum.
Sen bir daire kendine kapatacak gibisin oradan.
Şu an biliyorsun Emre, artık Dubai'ye gelen e, kişilerin şeyi değişti. Eskiden bizim gibi e, bekarlar geliyordu.
Tabii.
Şimdi artık aileler daha çok gelmeye başladı. O yüzden de daha büyük metrekareli yaşam alanlarını tercih ediyorlar.
Müstakil. Köpeğimize bakalım.
Müstakil, köpeğim olsun, çocuğum oynasın. Hani artık Business Bay Downtown'un sıkışıklığından birazcık sıkıldım. Aa, şu anda zaten bak neredeyiz? Çevir abi kamerayı. Trafikteyiz.
Trafikteyiz.
Yani şu yol eskiden kaç dakika gösterirdi? Ben abi beachfront böyle bir yerde, şimdi gideceğimiz zaten daha sen yine gösteririz. Dubai'de güzel bir villa komünitesi geliyor. Kendi önünde plajın olacak. Kite Beach, zaten Dubai'ye gelenler bilir. Kite Beach çok güzel bir yer.
Kite Beach'in çok büyük güzel bir emsali.
Ee, bu arada videoya böyle zap diye bir yatırım tavsiyesiyle girdik.
<laughs> Yatırım tavsiyesiyle gir.
Çok şey yapmışız arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Her şey yolundadır inşallah.
<laughs> Her şey yolunda mı? Bir hal hat iyi, iyidir umarım. Kardeşim V sekiz ya. Basıyorum ben.
Allah'ım Allah'ım. Dubai polis bu videoyu izlerse lütfen gözünü kapatıp izlesin. Yolumuz yol mu?
Yolumuz yol değil arkadaşlar. Siz hiç şey yapmayın. Bizim gittiğimiz yoldan gitmeyin.
Bunu çekince ne oluyor?
Kanka dur çekme. <laughs> Ee, hemen ya, şey, reklam geçelim. Benim e, emlak eğitimim ilk kursunu yaptık, bitirdik. Şu an eğitim alanlar satış yapmaya başladılar bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun.
E, Türkiye'ye, yani Dubai'ye gelmenize de gerek yok. O yüzden batukaktela nokta com girip orada şu an e, kursla içi, alakalı içerikleri izleyebilirsiniz. Müşteri bekler mi?
Müşteri bekler. Be- kimi zaman beklemez. Kimi zaman beklemez ama beklemediği zaman kaybedebilir.
Beklemesin abi. Evet. Emre bazen hafta sonu böyle telefonum çalıyor. Açıyorum, konuşuyorum. Bazen de ben diyorum ki hani açmıyorum, anladım. Kendime bırakıyorum iki günü. Beklesin diyorum müşteri pazartesiye kadar. Sonra bir arıyorum, başkasından ev almış. <laughs>
Alıyor, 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 alıyor. Nereden aldın Aziz Aziz'i?
Aziz herhalde.
Nereden aldın Aziz'i?
O yüzden ya bilmiyorum. İyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum?
Abdurrezzak Bey bize buraya önerdi. Kendisinin tavsiyelerine uyduk ve bir yatırım yaptık.
Abdurrezzak Bey kim? <laughs>
Yani herhangi biri yani, anladın mı? Hani hep enteresan isimler duyuyorum ben hep.
Evet.
Cinayet vaktinde neredeydin diye sordukları zaman ofisteydim diyorum.
Tabii.
Cinayet vaktini nereden biliyorsun diyorlar. E ben hep ofisteyim hesabı.
Tabii bak Emre'yi ne zaman arasam adam ofisi. Gece on ikide arıyor, ofis.
Ofiste.
Adam çok gerçek.
on iki, on ikide bir de ofiste.
O yüzden bizim yaşlarımız çalışma zamanı, kendimizi geliştirme zamanı.
Evet. Tabii. Ben öyle uzun lafların adamı değilim. Vakit kaybetmemek lazım. Her zaman yatırımsa hızlı abi. Yani işse hızlı. Ben çok kişiyle görüşüyorum. Derken bastı Batu.
Hız dediysen <laughs> cezayı yedik.
Hızlı, hızlı.
<laughs> Şimdi Dubai'den çıktık.
Çıktık evet. Etihad Rail. Bu Etihad Rail e, buradaki Abu Dhabi'den bağlantısı olan bir tren istasyonu şeyi, e, rayı, yolu daha doğrusu. Bu aynı zamanda Abu Dhabi ile diğer emir, emirlikleri de birleştiriyor. Şu anda olduğumuz yer önemli. Bizim gittiğimiz lansmanın yolundayız. Sheikh Zayed'in yolunun sonundan devam ediyoruz ve ulaştığımız nokta BAYN by ORA olacak. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra oradayız. Bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın şimdilik. Orada görüşmek üzere.
Üstü kapalı arabaya binemiyorum ya.
Üstü kapalı araba olmuyor mu?
Yok, olmuyor. Şey diyeceğiz mi? beş sene sonra buralar hep çöl.
İşte inanmayanı da YouTube videosuna linkini atarsın artık.
Açacağız ha.
Sol tarafımız
Arkadaşlar solumuz Abu Dhabi, sağımız Dubai.
burası Dubai.
Tarihi bir an.
Tarihi bir an evet.
Bak bak bak.
Norveç'te mi bir yerde sınır vardı?
Aynen Belçika ile Hollanda'nın sınırı var ya böyle.
Evet evet evet.
Bu sol taraf Dubai, sağ taraf şey, sol taraf Abu Dhabi, sağ taraf. He Berk bak şimdi bak. Bak. Ben Abu Dhabi'deyim, sen Dubai'desin. <laughs>
How's it going?
What do you think about the project?
I think it's amazing. Look at where we are.
Amazing.
Look at where we are.
Yeah.
It's beautiful seafront community. How's it going? Business good?
All good, all good, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
We we usually work working for Turkish people.
Okay, okay. Turkish market is big out here, right?
Yeah, yeah. Your market?
Nice. U K.
U K.
Yeah, yeah, yeah.
You're from?
U K.
U K. <laughs> Nice, nice, nice.
Yeah.
Very nice to meet you, brother.
We all work in our own markets.
Yeah, yeah, yeah. You are in YouTube video. How are you? Nice to see you. Long time.
İnşaat yerinde lansman güzel fikir bu arada.
Çok güzel fikir. Kesinlikle öyle.
İnsanları getirdiler.
Ama bunu yapabilmek de bir güç tabii ki.
on milyar dirhem almışlar arsayı.
on milyar doğrudur.
Dirhem.
Çok büyük çünkü.
iki milyon, iki buçuk milyar euro.
Çok büyük çünkü. Çok büyük bir arazi. Beğendin mi sen?
Beğendim. Ben de şu an kendime bir tane three bedroom townhouse almayı düşünüyorum. Şu an müşterime bağlı şu an.
Düşünüyor musun?
<laughs> Bu kadar lansmana gittim. Birdir. Ki eş, daha bugün konuştuk. Çeşme'de bir abim var. Dedim ya eşi getirsen falan.
Yuzu, Yuzu'ya geliyor, Yuzu'ya geliyor Çeşme'ye.
Ya bugün şokum ya. İyi ki gelmişiz. Buradan da şu an kendime bir tane three bedroom townhouse'umu ayırdım. Bu adamlar, eğer bu adamlar lansmana eşi getirdilerse bu adamlardan çok güzel villa çıkar kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben böyle bir yorum yapıyorum.
Evet.
üç odalı townhouse'lar iki nokta sekiz milyon dirhem, yedi yüz bin dolardan şu an hiçbir yerde bu fiyatlardan townhouse alamaz. Townhouse alabilirler mi bu fiyattan?
Alırlar ama townhouse derlerse eğer.
Lansman böyleydi. Güzel geçti. Ben de kendime bir townhouse alıyorum. Umarım güzel olur. Bir sonraki aşamalarda da lansmanlar devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Takipte kalın arkadaşlar. En güzel Dubai'de yatırımlık daireleri istiyorsanız Emre Ömeroğlu'nu takip edin.